Bu videoda yukarıdaki 0'dan pi bölü 2'ye sin üzeri nx bölü sin nx artı cos nx dx'in integralini hesaplayacağız. Buradaki kurnazlığımız x eşittir pi bölü 2 eksi u dönüşümü yapmak. Bu dönüşümün amacı aralığın simetrik olarak döndürülerek ve aşağıda ve yukarıda aynı değerleri elde ederek integralin bir kopyasını veya bir benzerini elde etmek. Şöyle yapıyoruz. İntegrali alalım. Bu arada bu n herhangi bir doğal sayı için birden büyük. Sıfır için zaten hesaplayabiliriz çok kolayca. İntegrali yazalım. <clears throat> Şimdi burada x eşittir pi bölü 2 eksi u dönüşüm yaparsak ne olur? Her tarafın türevini alalım. Eksi du yerine koyarsak x pi bölü 2 olduğunda u ne olur? 0. X 0 olduğunda u ne olur? Limiti pi bölü 2 bölü 2 eksi u bölü integralimiz buna dönüşür. Burada eksiyle bu yönler farklı olduğu için çarparsak yönler eskisi gibi 0'dan pi bölü 2 olur. Çarpalım. Artık burasının neye eşit olduğunu yazabiliriz. Sinüs ve kosinüs pi bölü 2 farkıyla birbirine eşit olduğu için birinci bölgede bu eşitliği kullanabiliriz. Kosinüs için de aynı şey geçerli. U bölü sinüs. Bu arada bu kosinüs oluyor. Aynen. İfade simetrik olduğu için aşağıda burası kosinüs, burası sinüs. Tekrar aynı paydayı elde edeceğiz. Sadece yukarıda sinüs yerine kosinüs oldu. Burada u yerine x de yazabiliriz. Nedenini şimdi göreceğiz. X. Şimdi bu integrallerin hepsi birbirine eşit değil mi sırayla? Bunun birine i diyelim. Hepsine i diyelim. Şimdi i artı i Yani 2i. Neye eşitmiş? İlk önce buradaki integrali bu integrali yazacağım bir i yerine. İkinci integrali de bu i'yi yazacağım. Toplayınca 1 elde edeceğiz. Yani şöyle oluyor. 0 pi bölü 2 sin n x artı cos n x böyle paydalar aynı olduğu için yukarıları topladım direkt. Bu neyin integrali? 0'dan pi bölü 2'ye dx'in integrali. Bu da zaten pi bölü 2 demek. Bu pi bölü 2 neye eşitmiş? 2i'ya. O zaman integralin 1'i pi bölü 4 eder. Yani bulmak istediğimiz integral 0'dan pi bölü 2'ye sinüs n x bölü sinüs n x artı kosinüs n x dx her zaman pi bölü 4'e eşitmiş.